Merhaba efendim, hoş geldiniz. Biz bu etkinliğe Ankara'da ilk defa katılıyoruz. Ankara firmasıyız. İnşallah iyi olmasını ümit ediyoruz. Fuara özel indirimlerimiz evet var. Ankara genelinde bizden alsın ya da almasın. Bütün iş yerlerinde, mağazalarda indirim kuponları hazırladık. Oralarda bizim adımıza indirim kullanabilecekler Ankara geneli için.
Ne soruyor ziyaretçiler en çok sizde?
Bize en çok sordukları alyansların işte modelleri veya işte kendilerine özgü bir model istersek yapar mısınız? Ve e, özel sipariş tabii yapıyoruz. Kişiye özel de özel siparişler yapıyoruz, üretiyoruz. Biz bir fabrikayız zaten Ankara'da. Türkiye'nin Ulus Anafartalar Caddesi'nde.
Şey, altıncıların olduğu yer.
Evet, evet, evet.
Kaç yıllık bir firma?
otuz beş yıllık bir firmayız. Çok köklü bir firmayız. Ankara'nın ilk firmalarından birisiyiz biz. Alyans üzerine. Özbek Alyans yeni markamızda Queen olarak devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da Q'en Alyans olarak devam edeceğiz. Türkiye genelinde ve ihracatta da iyi bir potansiyelimiz var. Yurt dışında Arap ülkelerine, Amerika ve İngiltere'ye ihracatlarımız da var firma olarak.
Sanırım Queen markasını o yüzden çıkarttınız.
Aynen efendim, evet. Yurt, tabii tabii tabii.
Kaç yıldır ihraç ediyorsunuz? Yeni mi?
Dördüncü senemiz bu. Evet, dördüncü senemiz. İstanbul'da da şubemiz var bizim. Kuyumcu kentte. İhracatımız hep oradan oluyor zaten.
Ben bir şey soracağım. Türk dizilerinin bu ihracatta etkisi oluyor mu?
İhracatta etkisi oluyor mu? Şöyle, tabii reklam her zaman için iyidir. Reklam tabii algı çok önemlidir. Dizilerde yapılan reklamlar önem taşıyor. O yüzden dolayı da bilinirlik biraz daha artıyor.
Başarılar dilerim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.